Sakatlar Derneği'ndeki etkinlikte Vali Yılmaz Arslan'ın engellilerden bir isteklerinin olup olmadığını sorması üzerine geçtiğimiz günlerde K R T Haber'e gelerek kısaca durumunu anlatan baba Yılmaz Özdönmez, küçük Selin'in problemini dile getirdi.
Kendisi hidrosefali hastası.
Hı.
Kendisi yani kafası büyüme yapıyor, su topluyor. Şant takılı. Ee, şey, İzmir'de Yeşilyurt Hastanesi'nde üç kere ameliyat oldu. Belden aşağısı tutmuyor. İşte omuriliğinden ameliyat oldu.
Hı.
E, bazı şeyleri devletimiz karşılıyor. Allah razı olsun. Hani Allah bin kere razı olsun karşılıyor. E, bazılarını da tabii karşılamıyor. Bizim de bütçemiz yetmiyor.
Sen ne çalışıyor musun bir yerde?
Ben Sayın Valim işsizim. Ayrıca sizden iş talep ediyorum.
Hayır, yani nasıl yapıyorsunuz? Nasıl geçiniyorsunuz?
Yani oraya buraya gidiyorum ben yani inşaatlarda. Devletimiz de şey annesine yani bakım şey ücreti ödüyor işte beş yüz doksan lira, Allah razı olsun. Ya ben de inşaatlarda tek tük böyle işte tam bulursan diyorum.
Babanın bu açıklamaları üzerine Vali Yılmaz Arslan, babanın sosyal güvencesi bulunmadığı için Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın bu konuda harekete geçmesi için talimat verdi. Bu arada etkinlikte bulunan Belediye Başkan Vekili Yusuf Özenç de işsiz olan babaya yılbaşından sonra iş vereceğini söyledi.
Bak Yusuf Bey diyor ki yılbaşından itibaren biz iş verelim diyor.
Yani sürekli bir iş, Allah razı olsun. Çok sağ olun. Tamam.
Tamam, müracaatınızı yapın.
Sağ olun başkanım.
İnşallah. Onun dışında da bir sıkıntı olursa gene yardımcı oluruz.
Sağ olun Sayın Valim.
Yani iş konusunu bak sağ olsun Yusuf Bey halledecek, tamam.
Çok sağ olun. Allah bin kere razı olsun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Hadi Allah kolaylık versin. Allah şifa versin inşallah.
Amin cümle. Amin. Amin.
Tedaviye ne zamanlar gidiyorsunuz?
Valla tedavileri
Belli bir zaman mı gidiyorsunuz yoksa
Belirli bir zamanla.
belirli kontrollere gidip geliyoruz.
kötüleşiyor falan öyle mi?
Ee, özel hastanelere, doktorlara zaten gidemiyoruz da. Kendisi rahatsız olduğu zaman gidebiliyoruz.
Tamam işte özel bir durum olursa dediğim gibi özel bir doktora gitmeniz gerekirse bize söyleyin, biz, biz ararız gerekirse hocaları.
Çok sağ olun.
Öyle rica ederiz. Ne olacak? İnsanlık ölmedi ya.
Sayın Valim çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Tamam. Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Hadi Allah kolaylık versin.